Hadi hayırlısı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.
Edirne Valisi Ekrem Canalp'in destekleriyle hazırlanan Keşan Belediyesi Yöresel Ürünler Pazarı düzenlenen görkemli bir törenle hizmete girdi. İzzetiye Kavşağı Erikli Yolu 1. kilometrede kurulan pazarın açılışına AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, Edirne Vali Yardımcısı Hakan Yavuz Erdoğan, Keşan Kaymakamı Cemalettin Yılmaz, İstanbul Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta, Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu ile çok sayıda ilçe belediye başkanı ve davetli katıldı. Edirne Vali Yardımcısı Hakan Yavuz Erdoğan, açılış töreninde yaptığı konuşmada Edirne'nin en büyük yöresel ürünler pazarının açılışını yapmaktan mutluluk duyduklarını ifade etti.
Yaklaşık birkaç yıldır bu çalışmaları, stand açılışlarını gözlemlemekteyim. Edirne'de ve merkezde ve diğer ilçelerde benzer çalışmalar var. Ama burada çok güzel bir uygulama olmuş. Belediye başkanımız bu işe el atmış ve bu alanı hazırlamış. Valiliğimiz zaten bu konuda her yerden nasıl olursa olsun yeter ki istesinler destek olmaya çalışıyor. Edirne'de ve bölgede en büyük yöresel ürünler merkezi açılışını yapmaktayız. Ben kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Çok güzel bir iş çıkarmışlar. Burada bunu yapmanın yanında ayrıca kooperatiflerimizin kurulması ve desteklenmesi de çok önemli. Bunu oluşturan kadınlarımızın desteklenmesi önemli. Bu konuda da ciddi bir proje yürütülüyor. Hem hanımefendi başkanlığında hem ticaret müdürlüğümüz koordinasyonunda kooperatiflerimizi yaygınlaştırmaya çalışıyoruz.
AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal ise pazarın kadınların bütçesine büyük katkı sunacağını ifade etti.
Kadınlarımız bizim için çok kıymetli. Sayın Cumhurbaşkanımızın kadınlarımıza verdiği değeri biliyorsunuz. Kendisinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmasında en büyük katkıyı kadınlarımız vermişlerdir. Biz de iktidara geldiğimiz günden beri Sayın Cumhurbaşkanımızın deyimiyle kadınlarımızın hayatın her alanında yer almaları için bütün desteği, kendilerine bütün desteği veriyoruz.
Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu, Keşan Belediyesi Yöresel Ürünler Pazarı'nda Keşan Sepetçi Kadınlar Girişimi Üretim ve İşletme Kooperatifi, Trakya Emekçi Kadınlar Kooperatifi, Kent Konseyi ve İzzeti İkram üreticileriyle birlikte bir bütünlük oluşturduklarını söyleyerek burada konser, piknik, mesire alanları yapılacağını, 11 ile 23 saatleri arasında açık olacağını kaydetti.
Hedefimiz küçük olmamalı, kadınlarımızın ve üreticilerimizin hayalleri geniş olmalı. E-ticaret ve markalaşmayla birlikte Türkiye pazarına açılma hedeflerimiz olmalı diye düşünüyoruz. Bu hedeflerle üreten toplum, yücelen toplumdur dedik. Bu felsefeyle üreticiden tüketiciye Trakya'nın dört bir köşesinden yüzlerce farklı tat ve lezzeti Bir arada buluşturmaya kararlıyız. Allah yolumuzu açık etsin, emeklerimizi muvaffak etsin diyoruz. Kıymetli konuklar, sözlerimin sonunda değerli hemşerilerimle şunları paylaşmak istiyorum. Bu işin mayasında alın teri var, el emeği var, göz nuru var. Burada üretimlerini kazanca dönüştürecek olan çalışkan hemşerilerimin eşlerine de seslenmek istiyorum. Kadınlarımızın üretimlerine, emeklerine destek olsunlar. Kadınlarımıza yardım etsinler, yanlarında olsunlar istiyorum.
Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı Hasan Tahsin Usta, Keşan Belediye Başkanı Helvacıoğlu'na ilçede yaptığı hizmetlerinden dolayı teşekkür etti.
Gerçekten büyük özveriyle, büyük gayretle, büyük kıt kanaat imkanlarla yapmış olduğu bu güzel eserler eminim Keşan'ımıza, Edirne'mize, bölgemize ve Trakya'ya güzel bir ses getirmiş olacaktır. Dönüşüm Parkı belki maddi olarak çok fazla bir külfet getirmemiş olsa da çevreye duyarlılık açısından, çevreye sahip çıkma açısından Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin Türkiye'de başlatmış olduğu sıfır atık projesinin dünyadaki yansımalarının da çok ciddi bir örneği olduğunu düşünüyorum. Onun için de ayrıca tebrik ediyorum Sayın Başkanımı. Ben buraya sıcağın bu yoğun olduğu saatte güzel eserlerini, ürünlerini yetiştirdiği tüm yerel ürünleri burada halkımıza, toplumumuza, milletimize sunmak üzere emek sarf eden bütün hanımefendileri, Trakyalı hemşehrilerimi bir kere daha tebrik ediyorum.
Konuşmaların ardından açılış kurdelesi kesildi.
Hadi hayırlısı olsun. Bismillahirrahmanirrahim.